Selamünaleyküm dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce Ergin abiyle vs atmıştım. Yani JOYPROPET'le. Tekrardan VS'ye çağırdı ve bu sefer arkadaşlar ben de biraz daha güzel oynayacağım. Umarım güzel oynarız. Bu arada oyunun sesi çok açılmış abi. Şuradan ses bölümünden biraz sesleri şöyle bir kısalım. Geçen elime vermişti abi. Bu sefer biraz daha taktikli oynayacağım. Umarım alabilirim arkadaşlar. Oy ne oluyor lan? Oha ya Ergin abi.
Ferdi durumun nasıl?
Abi üzerine çalışıyorum.
Çalış bakalım. Aha ne ara geldin lan?
Hadi bakayım. Abi hızlı doğma var.
Çok hızlıydı bu.
<laughs> Hadi bakayım. Abi ses kasacağım. Bu videoda var ya. Bu sefer her pisi yapmam lazım arkadaşlar. Hadi bakayım.
Ama ben C5 atacaktım sahaya.
Hadi bakayım. <laughs> Abi C5'lerin çok güzelmiş.
Değil mi?
<laughs> C5 takmış abi, dur bakalım. Arkadaşlar bu sefer pusarak oynayacağım chat. Şey çok... Abi Ergin abi ama ya.
Çok ayıp.
Abi dur. Ya, şimdi ben sana el veriyorum abi.
Ne veriyor?
Hadi bakayım. Abi sana biraz el veriyorum da şey olmasın yani.
Tamam ver bakalım. Ayıp ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Oha ya.
Yaptın çok.
Oha ya. Abi bunlar avans. Oha. Nerede? Ya abi.
Üf üf üf. Kapat sil oyunu, git Minecraft oyna.
Abi. <laughs> Abi elimi kapat ya.
<laughs> Lan ben.
Abi açmışsın. Ya abi nasıl oluyor?
Oh.
Abi ışınlanıyorsun ya.
Yo. Abi 17 can, bu ne, 2 tane C5
Abi C5'ler tam gelmedi bana. Ya abi o C5'ler ne öyle ya?
kafasında patladı.
Arkadaşlar direkt HS atıyor abi. Oy.
Abi 11 can, bu ne, kıl payı kurtarıyorum var ya hep.
Hadi bakayım. <laughs> Abi biraz şanslıyım herhalde.
Burada olduğumu biliyor. Ha, mermi bitti. Ya abi ya.
Oo.
Ya abi bu ne ya?
Bunu sırf senin için aldım hocaya beş.
Olmaz ki ya. Dur camaz arkadaşlar. Bu sefer vurabilirim bence.
Hiç ses de duyamıyorum.
Hadi bakayım.
Haydi.
Hadi bakayım.
Durum 7-7.
Abi bu sefer kararlıyım. Oraya bomba attık. Ya ama oradan çıkacak sandım vallahi ya. Abi öyle bir yerde ama.
Yine o basiden çıkar.
Abi göreceğiz, dur bakalım. Şuraya bomba. Fake atacağım. Aa.
Yat aşağı.
Abi o silah nasıl bir silah ya?
Haydi.
<laughs>
Mehmet Pro.
Abi Mehmetçik Pro sende hileli çalışıyor.
Of.
Abi bunu da yemezsin ki abi ya. <laughs> Arkadaşlar. Durun bakalım. Saat abi 10'a 9 ne ara geçti?
Öh be.
Abi nasıl vuruyorsun? Duvar arkası vurdun.
Pingim var pingim.
Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Abi duvar arkası vuruyor.
Üf.
Ya, abi dur. Ya Kar 98'de kötüyüm bir de biliyor musun?
Nereye at?
Arkadaşlar durun. Şurada. Oo. Abi taarruza geç, taarruza geç, taarruza geç.
Açtım açtım hile.
Abi link at diyorum, atmıyorsun.
At.
Bir kere sniper'la vursam yeter ya.
Yapma.
Ulan var ya.
Ya oha ama ya. Abi ölmüyorsun.
Sniper çekmiş. <laughs> Adrenalin basıyorum, adrenalin.
Abi adrenalini kapat ya.
Haydi.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bir bomba.
Çok ayıp, çok ayıp.
Aa yemedi. Bana ne abi? Kaç kaç kaç.
Ya.
Oy. Oy. <laughs> Arkadaşlar bu çok eğlenceli olmaya başladı. Bir dakika durun. Abi nasıl vuruyorsun?
Üf.
Ya abi senin mermiler düz gidiyor ya.
<laughs> Seninkileri yamuk mu gidiyor?
Bunda bir iş var.
Hemen Deagle'a geç, hemen hemen.
<laughs> Abi Deagle'sız olmaz.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Oha ama ya.
Ya ama bu kadar da olmaz ki can.
Abi 5 can ne?
Ya.
Hadi bakayım. JOYPROPET'e de Deagle attık demeyelim chat. Değil mi arkadaşlar?
Farkı kapatamazsın 2 dakika.
Abi kapatacağım.
Ya QQ yapamadım.
Oy. Oy. Ferdi YT yargı modon chat. Ferdi YT yargı modon abi.
Yok artık.
Hadi bakayım.
Ferdi açmış hileyi.
Abi ne oldu ya? Şey dedim, bir şeyler dedim.
Ama şimdi hakiki malzeme
Abi Scarlet mi?
He. Aga bu yemedi be.
Hadi bakayım. Abi o Scarlet çok olmaz ya.
Haydi bu MPT ne lan böyle?
<laughs> Abi benim MP'de hileli. Chat.
Harbi lan. Okuttun mu, ne yaptın? Hacca mı gönderdin?
Büyüsü var.
Nerede saklandın acaba?
Şurada bir yerde.
Bak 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 bak.
Hadi bakayım.
Hiç ses de vermiyorum ama açmışsın sen vallahi ki.
<laughs> Abi sesi fullledim iyice.
Hadi.
Durun abi, fake veriyorum sürekli. Eğer şunu patlatırsa ölebilirim.
Şurada. Hadi bakayım.
Bak bak bak. Ban yiyeceğim ben.
<laughs> Abi çok iyi lan. Ya kar 98 yine çektim. Of heyecanlandım ya.
3 saniyem var. Aha durumları ben kazandım.
Aga be. Abi beraber. <laughs> Bence beraber abi.
Ben bilemem artık.
Ya abi sen o kar 98 çekince şey oldu ya. Baştan çekmeseydin ama yani neyse tamam.
Ya bırak şimdi.
Abi Valek falan açmışsın hepsini. Yani hile olmasan hani sıkıntı değil de yenerdim de neyse şimdi.
Ya tabii canım. Ya bırak bu işi.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada bu kapanışı saat gece 1, şu an 1'i 15 geçiyor arkadaşlar. Aynen. 1'i 15 geçiyor. Ve benim internetim şu an GG oldu. Sözleşmemi tekrardan yenilediğim için internetimiz GG oldu arkadaşlar. Ve yarına kadar da gelmeyecek muhtemelen. Bu videoyu telefonun internetiyle yükleyeceğim arkadaşlar. Bazı yerleri kesmek zorunda kaldım. Bayağı bir kestim hatta, yani boyutunu düşürmek için. Çünkü 1 GB bir internetim vardı. Muhtemelen videoda 1 GB veya 900 MB civarında bir şey olacaktır. Hesaplamalarım o yönde arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir dostlarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Umarım videomuzu izlemişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir dostlarım.